Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere güzel bir model yapacağım. Rengarenk gök kuşağı gibi arkadaşlar. Bir çiçeğimi yaptım. Zürafamı da yaptım arkadaşlar. Hep beraber birkaç tane yapalım. Renklerim koyu lila, açık lila arkadaşlar. Sarı, kök yeşili, dört rengim var arkadaşlar. Bugün dört renkle çalışacağım. Modelime başlamadan önce arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz hala abone olmanızı çok isterim. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi hep beraber birkaç tane yapalım. Arkadaşlar araya kuyumcu kafesi koyacağım. on tane koyum. Şimdi yedi tane yapmışım. on tane tamamlayayım. Geri çiçeklerimi yapayım arkadaşlar. Şimdi ipimi buraya bağlayalım. Kök yeşili ipimi. Böyle iki kere dolanalım. Onu da keselim. Şimdi kuyumcu kafesimi yapalım. Arkadaşlar bir zürafa bir zürafa yapalım. Zürafanın içine girelim. Tepeye bir düğüm atalım arkadaşlar. Aynı yerde küçük bir pırpır yapalım. Böyle. Şimdi aşağıdaki zürafaya batıralım. Bir tane daha zürafa yapalım. Zürafanın başına çıkalım. Bir düğüm atalım arkadaşlar. Tepesinde küçücük bir pırpır yapalım. Aşağı zürafaya inelim. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir tane daha yapalım arkadaşlar. on tane yapacağım arkadaşlar. Siz yaparsanız siz kendi zevkine göre yapın. Bazıları on iki kuyumcu kafesi araya yapıyorlar. Arkadaşlar küçük bir pırpır tepeye yine aşağı inelim. Böyle üç tane zürafa yapalım arkadaşlar. bir, iki, üç. üç tane zürafa araya yaptım. dört tane de çiçeğimin yerini yapalım. Onlar da dört tane zürafa. bir, iki, üç, dört. Şimdi geriye dönüş yapalım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zürafama batıralım. Arkadaşlar bu araya üç tane kalsın. üç tane zürafa. üç tane yaptım. Şimdi aynı yerde bir pırpır yapalım. Böyle bir pırpır yapalım. Öbür zürafama girelim arkadaşlar. Bir düğüm atalım. Yine aynı yerde bir pırpır. Yine öbür zürafama geçiş yapalım. Aynı yerde bir pırpır yapalım. Bu çiçeğin yeri oluyor arkadaşlar. Öbür zürafaya geçiş yapalım. Böyle. Aynı yerde bir pırpır. Dört tane pırpır yaptım aynı boyda arkadaşlar. Şimdi buraya geçiş yapalım. Zürafa yapalım. Üç tane buraya gibi. iki, üç. Şimdi bir zürafa da yapalım. Onun başına çıkalım. Kuyumcu kafesi olacak on tane arkadaşlar. Ben iki üç tane yapayım. Zaten model burası on tane. Bunda da iki üç tane yapayım. Geri çiçeğimi yapmaya başlayayım arkadaşlar. Videom uzanmasın. Şimdi yandaki zürafaya batıralım. Bir pırpır yapalım. Zürafa yapalım pardon. Arkadaşlar iki kere zürafayı dolanın. Şimdi zürafanın içine girdim, bir düğüm attım. Tepeye bir küçük pırpır. Aşağı iniş yapalım. Böyle kuyumcu kafesi oluyor. Bir zürafa. Zürafanın tepesine çık. Tepede küçük bir pırpır. Öyle. Şimdi aşağı yuvaya batır yandaki zürafayı. Ne? Üç tane pırpır şey yaptım, kuyumcu kafesi. İp de bitti arkadaşlar. Bu yeterli. Çiçeğimi yapmaya başlayayım. Arkadaşlar sarı ipimi taktım. Öyle.
Şimdi baştaki pırpıra sarı ipimi bağlayayım. Arkadaşlar iğnemin üstüne bıraktım. Bir iki kere dolandım. Arkadaki ipi de getirdim, aşağıda dolandım. Böyle ip bu tarafa gelsin diye öyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi üç tane pırpır yapalım. Pardon, bir, bir küçücük zürafa gibi yapalım. Böyle çiçeğin yerini yapalım. Küçük pırpır. Böyle küçücük pır, pırpır yaptım zürafa gibi. Şimdi yine öbür şeye atalım. Arkadaşlar ipimi koparmadan birazcık ipi fazla bu tarafa bırakıyorum. Bir iki kere dolandım. Bir daha aşağıda öbür ipimi getirdim. Böyle oldu. Bunu böyle yapayım. Öbürünü keseyim, belki anlamazsınız arkadaşlar. Daha açık yapayım ki öğreneniz. Şimdi bunu keselim. Böyle. Ben öyle dolandım ki her iki düğüm bu tarafa gelsin. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Her bir seferinde koparın. Böyle bir iki kere dolanın. Bir tane küçük pırpır yapalım. Böyle. Her bir seferinde kesin. Bir tane daha da yapalım bunun. Bunu da yapayım. Arkadaşlar koyu lila ipimi taktım. Şimdi bu baştaki sarı pırpırıma takalım ipimi. Böyle bir iki kere dolanım. İp bu tarafa geldi arkadaşlar. Arkadaşlar böylece ip bu tarafa geliyor. Şimdi buranın içinde üç tane pırpır yapacağım. Normal, fazla büyük değil. O kadar da küçük değil. Sarılardan biraz daha büyük yapacağım. Böyle üç tane pırpır. Böyle.
Bu fazla ipimi keseyim arkadaşlar, bu içinde kaybolsun diye. Bunu ikinci pırpırdan sonra keselim. Böyle bir tane daha yapsam üç oluyor. üç tane pırpır yapalım. Böyle üç tane oldu. Şimdi buradan buraya geçiş yapalım. Ama ipimi keseyim arkadaşlar. Böyle. Şimdi buranın üstüne koyalım. Öbürünü yaptığım gibi. İğnemin üstüne koydum. Bir iki kere dolandım. Bunu da altta getirdim. Böyle ip bu tarafa geliyor arkadaşlar. Düğümler hepsi bir tarafa geliyor. Bu düğüm de arada kayboluyor arkadaşlar, bu ip. Böyle. Şimdi birinci pırpırdan sonra da kesebilirsin. İkincide de fark etmiyor. Böyle. Böyle üç tane pırpır yapalım. Bir. Bir tane yaptım. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Üç tane pırpır. Böyle. Arkadaşlar kanalıma abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi böyle bunları da yapayım, geri döneyim. Arkadaşlar bu kuyumcu kafeslerin üstüne de pırpır bırakmıştım. Şimdi bir tane bırakalım. İkinciye bu koyu lila rengimden yaparım. Sonra da arada açık renkte lila açık renkte şeyde yapalım. Aradaki bıraktığım pırpırdan yapalım arkadaşlar. Şimdi bunu yapalım. Üstüne küçük bir zürafa bırakıyorum arkadaşlar. Öyle. Şimdi böyle küçük bir zürafa. Şimdi buna geçiş yapayım. Böyle pır, küçük bir pırpır da diyelim, zürafa da, her nasıl diyorsanız çok küçük yapıyorum. Düğüm gibi böyle. Şimdi bir tane bıraktım. Bir tanenin üstüne yapalım. Bu ara yolların arası arkadaşlar. Motiflerin arası. Kuyumcu kafesinin üstüne bir tane pırpır bırakmıştım. Onların üstüne de böyle renkli böyle süsler oluyor arkadaşlar.
Şimdi bu aradakilerin de açık lila yapacağım arasına. Böyle yapmışım gördüğünüz gibi. Böyle. Şimdi öbür rengimi takalım. Açık lilayı takayım arkadaşlar. Bunların üstüne yapalım. Arkadaşlar üç pırpırlıydı. Ortadaki pırpıra iğnemi bağlayayım. Bunun üstüne de üç pırpır yapacağım. İlk önce bunu dolanalım arkadaşlar. Böyle. Şimdi bu tarafa geldim. Bunun içinde üç tane pırpır yapalım. Bir, iki, fazla ipimi keseyim arkadaşlar. Şimdi bunda üç tane pırpır yapalım. Böyle. Üç tane pırpır oldu. Bu ipimi de keseyim. Böyle. Şimdi bunların üstüne de ortadaki pırpıra ipi bağlayayım. Bunun gibi üç tane başta yapayım arkadaşlar. Videom uzadı. Kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi böyle ortadaki ipimi bağlayalım. Burada da bu sarı iple bir küçücük bir zürafa yapacağız. Çiçeğin başında düğüm gibi arkadaşlar. Ortadaki pırpıra ipi bağlayalım. Böyle buraya geçiş yapalım ortadakine. Böyle. Şimdi bunu da başında bir küçücük zürafa düğüm gibi böyle. Arkadaşlar model bu. Bunu da tamamlayayım, geri döneyim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle oldu son hali. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar ben böyle küçük küçük modellerim var. Kanalıma girseniz, abone olsanız görürsünüz arkadaşlar. Böyle ben küçük modeller, çıt pıtırları seviyorum arkadaşlar. Yeni öğrenenler için çok ele geçmez. Allah'a emanet olun.
Kanalıma abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Böyle. Başka bir videoda buluşmak üzere.